Bayanların cuma namazı kılmasının hükmü nedir? Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'dem ama ba'd. Güzel abilerim ve ablalarım, kısaca inşallah cevap vereyim ve birkaç cümle ile mezheplerin görüşlerini de bu konuda özetlemiş olayım. Evvela Ebu Davud gibi, Hakim gibi imamların kitaplarında yer vermiş oldukları bir hadiste Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. El cum'atu hakkun vacibun ala kulli muslim. Cuma namazı her Müslüman üzerine hak olan bir vaciptir. Tabi şartlarının yerine gelip gelmemesi, fıkhen, vakamızda kılınıp kılınmaması ayrı bir mesele. Daha sonra Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Cuma'nın hak bir vacip olduğunu her Müslümana ifade ettikten sonra şöyle devam ediyor. İlla erba'a. Ancak şu dört kişiye Cuma hak bir vacip değildir. Bu dört sınıftan birisi hastalar. Birisi abdun memluk demiş olduğumuz köleler. Dört sınıftan birisi Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın sabi demiş olduğu çocuklar. Geri kalan bir sınıf ise kadınlar. Ya da Ümmü Atiye annemizden gelen bir itirafta la cum'ate aleyna, bize cuma farz kılınmamıştı, vacip kılınmamıştı diyor Ümmü Atiye annemiz. Bu gibi hadisler hadis kitaplarında birçok farklı bu rivayette hadis bulabilirsiniz. Bu hadisler bize cuma namazının kadınlara farz kılınmadığını öğreten, gösteren rivayetler. Peki bir kadın cuma ona farz kılınmasa dahi mescide gelse ve imam arkasında cemaat ile cuma namazını kılsa dört mezhebin ittifakıyla cuma namazı geçerlidir. Öğlen namazını kılmasına gerek yoktur. Peki asıl mühim soru, bir bayan öğlen namazını evinde kılması mı daha faziletli, eftaldir, yoksa cuma saatinde cumaya gelmesi ve cemaatle imam arkasında cuma namazı kılması mı? Mesela Hanefi mezhebi kitaplarına bakarsanız bir bayanın cuma vaktinde cuma namazını değil de evinde öğlen namazını kılması müstehaptır. Mescide gelip cuma namazını kılacağına cemaatle imam arkasında demiş ki Hanefi uleması, müçtehitleri, evinde öğlen namazını eda et, bu daha faziletli, daha Allah katında sevimlidir, müstehaptır. Mesela Şafiler, Malikiler, Hanbeliler fitne döneminde bir bayanın cuma namazına gitmesinin mekruh olduğunu söylemişler. Mekruhtur demişler, kerih görmüşler ki günümüzde fitne dönemi içerisinde yaşadığımızı aklı başında İslam'dan, fitnenin ne olduğundan anlayan her mümin itiraf edecek, kabul edecektir. Eğer mescide gittiğinde bir fitne hasıl olacaksa, Veya süslenme, koku sürünme gibi senden olmasa da kadınların genelinden böyle hatalar sadır olacaksa İslam fitne döneminde kadınlardan sadır olacak hatalardan dolayı mescide gelmelerini, cumaya katılmalarını istemez. Mesela bu konuda İbn Ebi Şeybe'nin Musannif'inde sahih rivayetle aktarmış olduğu İbn Mesud'un davranış ve tavrı esas alınmıştır. İbn Mesud Cuma günü mescidin kapısında durur ve gelen kadınları geri çevirir. Gelen kadınları evinizde gidin, evinizde öğleni kılın, bu daha güzel, daha faziletli diye kadınları mescitten Cuma günü namazdan evlerine geri gönderirdi. Mezhepler, dört mezhep de bunu baz almışlar ve kadın cuma namazı cumayı değil de evinde öğleni kılsa daha faziletlidir demişler. Ancak cuma namazı kadına vacip değil, farz değildir. Onu söylemiş olalım. Bu konuda da İbnül Munzir'in rahimehullah'ın bir icması var. İcma aktarıyor. Dört mezhep kadına cuma namazını farz görmemiştir diye bu konuda da mezheplerin icması var.